Evet arkadaşlar, devam edelim. Yedinci soru. Yatay sürtünmeli bir düzlemde V sıfır ile fırlatılan cisim yavaşlayarak duruyor. Buna göre cismin ivmesi iki yönündedir. Hareket esnasında cisme bir yönde net kuvvet etki eder. Düzlemin normal kuvvetiyle cismin ağırlığının etki tepki kuvvet çiftidir. Yine kavramsal düzeyde bir soru. Öğrencilerin çok fazla karıştırdığı bir soru. Şimdi öncelikle burada bir cismin net kuvvetini biz bulurken hızına bakarak karar vermiyoruz. Yani hız hiçbir zaman kuvvetin yönünü belirlemez. Dolayısıyla burada bakmamız gereken aslında cisme etkeden kuvvetler neler? Bu cisim sürtünmeli bir düzlemde hareket ettiği için bu yönde bir sürtünme kuvveti var. Aşağı doğru kütle çekim kuvveti var ve de yüzeyin normal kuvveti var. Normal kuvvetle kütle çekim kuvvetinin bileşkesi zaten ne? Sıfır. Bununla ilgilenmeyeceğiz. O zaman bu sistemde cisme etkeden tek bir kuvvet var. Bu da arkadaşlar sürtünme kuvvetidir. O zaman sürtünme kuvveti burada nedir aslında? Bir net kuvvettir. Dolayısıyla net kuvvetin yönü ikidir. Bu doğru. Hareket esnasında cisme bir yönde net kuvvet etki eder. Hayır, öyle bir net kuvvet yok. Hareket esnasında cismin hızı bir yöndedir. Net kuvveti iki yöndedir. Bu yanlış ifade. Düzlemin normal kuvvetiyle cismin ağırlığı etki tepki kuvvet çiftidir. Burada cismin ağırlığı diye tabir ettiği tabii ki şu olması gerekir. Kütle çekim kuvvetinden bahsediyor bize. Bunu daha önce tartışmıştık. Eğer cisme bir kütle çekim kuvveti etkiliyorsa bunu kim etkiliyor? Dünya etkiliyor. O zaman cisim de dünyaya kütle çekim kuvveti etkiliyor. Bu ikisi etki tepki kuvvet çiftidir. Dolayısıyla burada M G ile N'nin etki tepki kuvvet çifti olmadığı gibi bir durum söz konusu değildir. Zaten burada N ile M G aynı cisme etki ediyor. Etki tepki kuvvet çiftlerinin aynı cisme etki etmediğini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu bir normal kuvvet, bu M G. Burada etki tepki kuvvet çifti konusunda biraz daha açalım. Daha önce aslında açmıştım. Yeri gelmişken söyleyeyim. Etki tepki kuvvet çiftleri mutlaka farklı cisimlere etki ederler. Mutlaka aynı türden kuvvettir. Ne demek? Yani bir tanesi kütle çekim kuvveti iken bir tanesi elektromanyetik kökenli normal kuvvet olamaz. İkisi de mutlaka ne olması lazım? Kütle çekim kuvveti ya da ikisi de elektromanyetik kökenli kuvvet olması gerekir. Oysa burada öyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki teste geçelim arkadaşlar. Daha sonra bir sonraki teste geçmeden önce bir sorumuz kalmış. Onu çözelim. Sürtünmesi önemsiz masa üzerinde bulunan iki M kütleli G cismine kütlesi M olan X, Z ve T cisimleri şekildeki bağlanmıştır. Sistem serbest bırakıldığı zaman Z ile T arasındaki ip kopuyor, ne olur? Bu da çok klasik bir soru. Geçmiş yıllarda, çok eski yıllarda sorulmuştu. Ama bir öğrencinin hızla ivme arasındaki ilişkiyi anlaması açısından bence önemli bir soru. Şimdi bu sistemde arkadaşlar X'in ağırlığı aşağı doğru M G'ye kadar şu şekilde. Burada ise Z ve T'den oluşan sistemi tek bir cisim gibi düşünelim. Burada da iki M G'lik bir kuvvet var. Dolayısıyla bu sistemi serbest bıraktığımız zaman Y cismi ne yapıyor arkadaşlar? Bu yönde hızlanıyor. Yani bir A ivmesiyle, sabit A ivmesiyle hızlanıyor. Bu hızlanma devam ederken, tabii ilk hızda olmadığı için aynı zamanda bu tarafa ne yapıyor? Hızı da bu yönde, ivmesi de bu yönde. Bir süre sonra ne yapıyor? Z ile T arasındaki ip kopuyor. Z ile T arasındaki ip koptuğu anda sistemde sadece ne kalıyor? Z kalıyor, X kalıyor, Y zaten var. Ve buradaki ağırlık M G kadar, buradaki ağırlık M G kadar sistemin F neti ne oluyor arkadaşlar? Sıfır oluyor. Bir sistemde F net sıfırken ne diyordu Newton? Birinci yasada cisimler duruyorsa durmaya devam eder. Herhangi bir hızı varsa o hız ile hareketini sürdürür. E bu cismin zaten iki yönünde gidiyordu. İvmeli hareket yapıyordu. İp koptu, ivme ortadan kalktı. O zaman bu iki yönünde sabit hızla hareketini sürdürür. Şimdi ÖSYM replikasına geldik. ÖSYM replikasındaki kullandığımız soruların büyük bir çoğunluğu sınava paralel sorular diyebilirim. Ama sınavda çıkacak diye bir şey iddiam yok. Hiçbir soru için böyle bir şey söyleyemem. Ama sınavda neyin çıkmayacağını ben biliyorum. Ee, anlamsız e, sistem soruların çok fazla sınavda çıkacağını ben inanmıyorum. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Beyaz eşya satan bir firmada çalışan Erdal bir sipariş üzerine kamyonetin kasadan yerleştirdiği buzdolabını herhangi bir yere bağlamadan ve kamyonetin yan yüzeylerini değdirmeden çok kısa bir mesafede taşımaktadır. Erdal Bey kamyoneti doğu yönde ve doğrusal yolda küçük bir ivmeyle hızlandırdığında buzdolabı kamyonetin kasasına göre hareketsiz kalmaktadır. Önce sistemimizi bir çizelim. Bizim bir kamyonetimiz var. Bu kamyonet A ivmesiyle hareket ediyor. Kamyonetin kasasında bir tane buzdolabımız var. Bu buzdolabı kamyonetin kasasına göre hareketsiz kalıyormuş. Hiç seçeneklere bakmayalım, olayı analiz edelim. bir. Buzdolabı kamyonetle birlikte hareket ettiğine göre buzdolabında bir ivmesi vardır. İkisi beraber gidiyorlar. Ama buzdolabını götüren ne? Yani normalde eğer burada buzdolabı ile kamyonet arasında sürtünme olmasaydı bu buzdolabı yerinde kalacaktı. Ha, kamyonete göre de geriye doğru gitmiş gibi olacaktı. Aslında geriye gitme falan söz konusu değil. Buzdolabı yerinde kalıyor. Kamyonet ileri gittiği için biz onu öyle sanıyoruz. Dolayısıyla burada bu buzdolabını kamyonete göre hareketsiz kalmasını sağlayan şey bu yönde bir sürtünme kuvvetidir. İşte bu sürtünme kuvveti M çarpı A'dır. Buradaki M nedir? Buzdolabının kütlesidir. Yani sürtünme kuvveti hareket yönüyle aynıdır. Dolayısıyla şöyle bir yanılsamayı ortadan kaldıralım. Sürtünme kuvveti her zaman harekete terstir. Arkadaşlar buradaki sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Statik sürtünme kuvvetinin hareketle aynı yönde olmasının herhangi bir sakıncası yoktur. Yani sürtünme kuvveti burada hareket ettirici bir kuvvettir. Hareketi zorlaştıran bir kuvvet değildir. Ha, kamyonet için ter, tersi doğrudur. Şimdi o zaman sürtünme kuvveti bu tarafa doğru. Bu taraf neydi? Soruda doğu yön demiş. Doğu. E şimdi etki tepki prensibini biz biliyoruz. Ve doğada hiçbir kuvvetin de tek başına bulunmayacağını biliyoruz. O zaman buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Eğer burada buzdolabının zeminine kamyonet tarafından bir sürtünme kuvveti etki ediyorsa doğuya doğru, o zaman ters tarafa doğru kamyonete de Şu şekilde bir sürtünme kuvveti etki ediyor. Evet, kamyonete etki eden sürtünme kuvveti kamyonetin ivmesine ters olabilir. Şimdi geldik diğer meselelere. Burada bir de ne var arkadaşlar? Buzdolabına etki eden kütle çekim kuvveti var. Bir de burada ne var? Normal kuvvet var. Şimdi seçenekleri az bildiğim için şunu söyleyebilirim. Bir sistemde normal kuvvetin tepki kuvveti diye tanımlanabilmesi için cisme başka bir kuvvetin etki etmemesi gerekir. Oysa burada bir kuvvet daha var. Cisme etki eden bir sürtünme kuvveti var. O zaman cisme etki eden sürtünme kuvveti ile normal kuvvetin bileşkesi aslında tepki kuvvetidir. Genellikle bizim eğitim sistemimizde tepki kuvveti hep normal kuvvet diye algılandığı için bu soruda genellikle bir problem çıkıyor. O problemi şöyle giderelim. Eğer sistemimiz sürtünmesizse bir cisim burada duruyor. Bu cisim dururken buna etki eden normal kuvvet var. Bir de bunun nesi var? Ağırlığı var. E, normal kuvvet büyüklük olarak ağırlığa eşittir. Ama sürtünmeli bir sistemde bir cisim kayıyor. Bir cisim kayarken cisme etki eden bir sürtünme kuvveti var. Evet. Bir de ne var? Normal kuvvet var. İşte bu normal kuvvetle sürtünme kuvvetinin bileşkesine biz tepki kuvveti diyoruz. Dolayısıyla tepki kuvveti şu şekilde bir çapraz kuvvet de olabilir. Dolayısıyla buradaki ezberi bizim ortadan kaldırmamız gerekiyor. Şimdi seçeneklere bakalım. Buzdolabına etki eden sürtünme kuvveti doğu yönüdür. Evet, yeşille çizdiğimiz zaten o. Doğru. Buzdolabının kamyonetin kasasına uyguladığı sürtünme kuvveti batı yöndedir. Söylemiştik. Doğru. Buzdolabının kamyonetin kasasına uyguladığı düşey kuvvet buzdolabının ağırlığı kadardır. Düşey kuvvet buzdolabının ağırlığı kadardır. Evet. Kamyonetin kasasının buzdolabına uyguladığı tepki kuvveti. İşte o tepki kuvveti arkadaşlar buradaki normal kuvvetle buradaki buzdolabına etki eden sürtünme kuvvetinin bileşkesidir. Bu buzdolabının ağırlığı kadardır diyor. Hayır, buzdolabının ağırlığı kadar değildir. Normal kuvvet ağırlığı kadardır. Bu ikisinin bileşkesi ağırlıktan büyüktür. Bu bizim yanlışımız. Buzdolabı yerdeki gözlemciye göre ivmeli hareket yapmaktadır. Evet, kamyonetle birlikte A ivmesiyle hızlanmaktadır. Bu da doğru bir ifade. Biraz uzun bir çözüm aldı ama bir sürü meseleyi de burada ne yaptınız? Öğrendiniz. Devam edelim. İkinci soru. Düşey bir duvara kütlesi M olan bir küp şeklinde cisim yatay F kuvveti aracılığıyla sıkıştırılıyor. Yine benzer sorular çözmüştük. Düşey bir duvarımız var. M kütleli bir cisim var. Bu F kuvvetiyle sıkıştırılıyor. <clears throat> Cisme uygulanan kuvvet cismin yüzeyine ve duvara diktir. Cisim hareketsiz konumda iken cisme etkiden sürtünme kuvveti F S. Evet, bu cisim ağırlığından dolayı aşağı inmek isteyecek. Bunu tutan burada bir kuvvet var. Bu kuvvet sürtünme dışında bir şey olamaz. Çünkü herhangi bir şey tanımlanmamış. O zaman bizim burada bir sürtünme kuvvetimiz var. Normal kuvvet ne? Normal kuvvetimiz N? N burada neye eşit?
Sıkıştırma kuvveti diye tabir edeceğimiz F'ye eşit ve duvarın tepki kuvveti R'dir diyor. Ha, yine duvarın tepki kuvvetinden bahsediyor. Duvarın tepki kuvveti bu durumda arkadaşlar ne oluyor? Duvarın tepki kuvveti sürtünme kuvvetiyle normal kuvvetin bileşkesi oluyor. Yani şöyle çapraz bir kuvvetten bahsediyor. Yine bir kavramsal soru olmuş bu. M kütleli küp yerine iki M kütleli küp konularak yine yatay F kuvvetiyle duvara sıkıştırıldığında cisim hareketsiz kaldığına göre diyor. Şimdi arkadaşlar M yerine burayı iki M yaparsak ne olur? Şu iki M olsun. Aşağı doğru iki M G var. Yukarıya doğru ne var? Sürtünme kuvveti var. Bunu tutan. Yine hareketsiz kalıyormuş. Sürtünme kuvveti iki M G. Oysa burada sürtünme kuvveti ne kadardı? bir M G'ydi. O zaman sürtünme kuvveti bir kere kesinlikle ne yaptı? Arttı. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü artmıştır. Yüzeyin normal kuvveti. Yine biz bunu F ile sıkıştırıyoruz. Yüzeyin normal kuvveti dik kuvvet. N yine F'ye eşit. Dolayısıyla F değişmiyor. Bu da doğru. Düşey duvarın tepki kuvveti. Düşey duvarın tepki kuvveti nedir? Düşey duvarın tepki kuvveti sürtünme kuvveti ile normal kuvvetin bileşkesidir. Yani şu. E şimdi burada arkadaşlar sürtünme kuvveti burada M G iki, burada iki M G oldu. O zaman ne oldu? Sürtünme kuvveti arttı. Normal kuvvet değişmedi. Bileşke kuvvet arttı. Bu da doğru. Bu da yine çok kavramsal bir soru olmuş. Herhalde bu meseleyi artık öğrendiniz. Evet arkadaşlar, üçüncü soru. Yine kavram düzeyinde önemli bir soru. Belki biraz işlem gerektirecek ama çok da işlem yapmayacağız. Bir çimento firması binanın üçüncü katında bulunan çimentoları zemin kata şekildeki rampa, sistemi, rampa sistemiyle kaydırmak, kaydırarak indirmektedir. Rampa altına konulan destek aracıyla çimento torbalarının hızı ve ivmesi değiştirilebilmektedir. Rampa altına bir numaralı destek K noktasına yerleştirildiğinde ilk hız verilen çimento torbası sabit hızla aşağı kaymaktadır. Bir numaralı destek alınarak yerine sırasıyla alt ucu K noktasında olacak şekilde iki ve üç numaralı destekler konularak çimento torbaların ilk hız verilirse çimento torbaları nasıl bir hareket yapar? Şimdi arkadaşlar bu normal bir eğik düzlem sorusu. Buradaki açı alfa olsun. Bunu aşağı çeken kuvvet M G sin alfa. Bir de burada ne var? Tabii ki sürtünme kuvveti var. Neden? Çünkü sabit hızla gidiyor. Şimdi sürtünme kuvvetinin neye bağlı olduğunu biliyoruz. Sürtünme kuvveti K ile normal kuvvete bağlı. E normal kuvvet diye tabir ettiğimiz nedir bu da? Cismin sonuçta eğik düzleme uygulamış olduğu dik kuvvettir. Bu dik kuvvetin de açıya göre değiştiğini az çok tahmin edebiliyorsunuz. Yani illa formül istemeyin benden. Sonuçta cisim yatay bir zemindeyse M G kadarlık normal kuvvet varsa, cisim eğimli bir yüzeydeyse, yüzeydeyse M G'den daha küçük bir kuvvet var. Dolayısıyla biz burada eğim açısını artırarak azaltarak buradaki normal kuvveti değiştirebiliyoruz. Mesela burada biz bir numara destek yerine ikiyi koyduğumuz zaman, yani bunu daha da alçak yaptığımız zaman cismin zemine uyguladığı, düzleme uyguladığı kuvvet artacak. Dolayısıyla normal kuvvet ne yapacak? Artacak. Normal kuvvet artınca ne artacak? Sürtünme kuvveti artacak. Burada eğim azaldığı için M G sin alfa da azalacak. E o zaman ne oldu?
M G sin alfa küçüldü, F S arttı. Cisme etkiden bileşke kuvvet bu yönde oldu. E, bileşke kuvvet cismin hızına ters, ilk hız verilmiş. E, cismin hızına terse ne yapar? Yavaşlar. Diğer meseleye gelince, diğer meselede yani üçüncüsünü koyduğumuz zaman, yani biz bunu daha dik bir sistem haline getirdiğimizde arkadaşlar, yani desteği buraya koyduk. Bu sefer sistem şu şekilde oldu. Bu şekilde olduğunda, çubuğumuzun boyu belli zaten. Bu şekilde olduğunda arkadaşlar bu sefer ne oluyor? Eğim artıyor. Eğim arttığı için M G sin alfa artıyor. E, eğim arttığı için sürtünme kuvveti azalıyor. Dolayısıyla F net ne oluyor? M G sin alfa eksi F S aşağı doğru çıkıyor. Yani ilk hız verildiği için cismin hızıyla aynı yönde bir net kuvvet oluşuyor. Bu da cismin ne yapıyor? Hızlanmasını sağlıyor. Dolayısıyla ikinci destek konulduğunda yavaşlayan, üçüncü destek konulduğunda hızlanan. Bu soruyu çözmek için bu kadar şeyi düşünmenize gerek yoktu bence. Sonuçta burada sabit hızla gidiyorsa daha alçak olduğu zaman hareketi zorlaşacak. Sürtünmeden dolayı ne yapacak? Yavaşlayacak. Daha dik yaptığınız zaman aşağı inme eğilimi, kuvveti artacak. Bu sefer de cisim hızlanacak. Bence bu şekilde düşünmeniz de yeterliydi. Devam edelim arkadaşlar. Evet, buradaki ÖSYM sorularını çözmüyoruz. Sadece e, siz kendiniz kitaptan gördüğünü, görüp çözebilirsiniz. Çünkü bunları biz çözmeyeceğiz. Evet, dördüncü soru. Yine ÖSYM replikasından bir soru. ÖSYM sorusu değil bu. Bir beyaz eşya firması kamyonetlerle buzdolabı taşımaktadır. Firmada kullanılan bir kamyonetle bir tek buzdolabı taşınmaktadır. Buzdolabı paket içerisindeyken kamyonet kasasının arka kapağına temas halindeyken kamyonet harekete başlıyor. Kamyonet yatay yolda on metre bölü saniye sabit hızla hareket ederken, sabit hızı unutmayın, buzdolabının kamyonetin arka kapağına uyguladığı dik kuvvet F bir. on beş metre bölü saniye sabit hızla hareket ederken arka kapağına uyguladığı kuvvet F iki. Kamyonet otuz derecelik eğimli yolda on metre bölü saniye yokuş tırmanırken F üç. Yine size temel bir kavram sorduruyor. Yine bir tuzak var burada. O tuzak da şu. Sonuçta arkadaşlar bir kamyonet, şu bizim kamyonet olsun. Bunun kasasında bir buzdolabı var ve bu kamyonet sabit hızla gidiyor. Bu kamyonet on metre bölü saniye hızla gitse de, bin metre bölü saniyelik hızla gitse de, hızı sabit olduğu sürece bu buzdolabının kamyonetin arka kasasına kuvvet uygulaması söz konusu değildir. Çünkü kamyonetin arka kasasına kuvvet uygulamasını gerektiren bir şey yoktur. Newton'un birinci prensibinde ne diyor? Bir cisim diyor sabit hızla hareket halindeyken diyor eylemsiz konumdadır. Cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Dolayısıyla bu buzdolabına etki eden bileşke kuvvet sıfırdır. Yani bu buzdolabını ileri doğru iten, geriye doğru çeken herhangi bir kuvvet yoktur. Bunu ÖSYM yıllar önce sordu. Yani benzer sorular bir sürü yerde sorulmuştur muhtemelen. Yani şöyle düşünün. Kütlesi bir gram olan bir cisim beş metre bölü saniyelik sabit hıza gidiyor. Kütlesi on ton olan, yüz ton olan bir uçakta iki yüz metre bölü saniyelik hızla gidiyor ya da bin metre bölü saniyelik sabit hızla gidiyor.
Bunların ikisine de etki eden net kuvvet sıfırdır. Yani sabit hızı gördüğünüz zaman aklınıza hep şu gelecek. F net sıfır. Bunun dışında bir seçenek asla söz konusu değildir. Dolayısıyla bu soruda on metre bölü saniye ile gitmiş, on beş ile gitmiş. Bu bizi ilgilendirmiyor. Hangi hızla giderse gitsin. Esas olan hızın sabit olması. Hız sabit olduğuna göre bu buzdolabına etki eden net kuvvet kesinlikle sıfırdır. Ama bu buzdolabı kamyonetle birlikte eğimli bir yola girerse e, o zaman mecburen artık bu buzdolabı ağırlığından dolayı ne yapacak? Kamyonetin kasasına şöyle bir kuvvet etki edecek. Bu kuvvet de M G sin alfa diye bildiğiniz klasik kuvvetlerden bir tanesi. Dolayısıyla bu kuvvet sıfırdan farklı ve en büyük değerine ulaşacak. Dolayısıyla bizim sorumuzda aslında sorduğu şu: F üç en büyük, F bir ile F iki birbirine eşit. Olay bu kadar kolay olmasına rağmen öğrencinin zihninde tabii bir sürü şey dolanıyor. Vay efendim on beş metre bölü saniye hız ondan daha büyük. Arkadaşlar hız başka bir şey, kuvvet başka bir şey. Bunun ayrımını yapamazsanız kesinlikle dinamik yapamazsınız. Bu ayrım bir kere zihninizde tamamen yerleşecek. Bunu yerleştiremeden ben bir adım ilerleyemem. Dolayısıyla hep konsantrasyonumuz şu olacak. F net var mı yok mu? F net varsa ivme vardır ya da tersi de doğru, ivme varsa F net vardır. Devam edelim. Bunlar ÖSYM sorusu olduğu için çözmüyorum. Sadece burada yedinci soruyu çözeceğim. yedinci soruda da arkadaşlar sonuçta şu, şunu soruyor. Değişken bir kuvvetle alakalı bir soru diyebilirim. Sürtünmesi yatay düzlem üzerindeki L cismine K cismi ve tür, türdeş zincir bağlanıyor. Zincirin toplam ağırlığı K cisminin toplam ağırlığına eşittir. Orası önemli. Şimdi zincirin toplam ağırlığı K cisminin toplam ağırlığına eşittir. Yani şu haldeyken K cisminin aşağı doğru uygulamış olduğu K cismini etki eden kütle çekim kuvveti zincirin bu parçasını etki eden kütle çekim kuvvetinden daha büyük. E, sistemde sürtünme yoksa o zaman bu sistem ne yapıyor? Bu yönde hızlanıyor. Hızlanırken şöyle bir şey oluyor. Zincirin yerde kalan bölümleri artık yukarı doğru tırmanıyor. Değil mi? Yani bu ne demek? Burada M G sabit ama buradaki M G gittikçe artıyor. O zaman bu sistemdeki bileşke kuvvet ne yapıyor? Azalıyor. Bileşke kuvvetin azalması demek ne demek? Sistem azalan ivmeli bir hareket yapıyor. Azalan ivmeli hareket demek yavaşlamak demek değildir. Sadece hızına eklediği hız değerlerinde küçülme oluyor diyebiliriz. Sistem şekilde konumdan serbest bırakıldığına göre X noktasının ilk defa yere olan teması kesilince bir diyor buna ve Y ucu havada asılı iken iki, L cisminin ivmesi için ne söylenebilir? Arkadaşlar ne demiştim ben burada? Burada bu kütle zincir yukarı doğru çıkarken F net, sistemin F neti küçülüyor, ivme azalıyor. Dolayısıyla birincisinde ivme azalır.
Ve Y ucu havada asılıyken artık ivme diye bir şey kalmaz. Niye? Çünkü K'nın ağırlığı zincirin toplam ağırlığına eşit. Dolayısıyla F net sıfırdır. Biz buna ne diyoruz? İvmesiz hareket, yani sabit hareket diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Devam edelim. Bir sonraki sayfa. Evet arkadaşlar, on birinci ve son soru. Şimdi burada bir sistem verilmiş. Bu klasik bizim Atwood aleti dediğimiz alete benzer bir şey. Bu biraz tabii modern teknolojiyle donatılmış bir sistem. Burada bir sensör var, akıllı makara var vesaire. Gelişen teknolojiyle birlikte klasik Atwood aleti yerine akıllı makaradan ve dijital sensörden oluşan aparatlarla kurulan Atwood aletleri kullanmaktadır. Sistemin anlık hızı akıllı makaraların hareketi ve sensörlerin zaman ölçümü sayesinde hesaplanmaktadır. Yani söylediği şu, biz bunu serbest bırakıyoruz. Burada bir sensör var. Akıllı makara dönerken oradan geçen ip miktarına göre sistemin hızı falan hesaplanıyor. Şekilde iki adet özdeş kap akıllı makaraya esnemeyen bir iple bağlanmıştır. Sistem dengedeki her defasında kaplara çeşitli kütleler konulduktan sonra sistem serbest bırakılıyor ve sensör aracıyla eşit süre sonunda kapların sürati tespit ediliyor. Şimdi bu soru aslında şunu söylüyor size. Şimdi birinde yüz gram var, birinde elli gram var. Arada kütle farkı ne kadar? elli gram. Birinde yüz elli, yüz. Kütle farkı ne kadar? elli. iki yüze yüz elli, yine elli. Öğrencilerin bir kısmı hemen şöyle atlıyor. Hocam hepsinde ellişer gramlık fark var. Demek ki hepsinde sisteme etki eden net kuvvet aynı. O zaman cevap hepsi eşit. Bu bir tuzak. Bir sistemde F net'in aynı olması yetmiyor. Aynı zamanda o F net sayesinde hareket eden sistemdeki toplam kütlenin de aynı olması gerekiyor. Yani sonuçta aşağı inen kap ve yukarı inen kaptaki toplam kuvveti hesapladığınız zaman, yani bunun buradaki ağırlıktan buradaki ağırlığı çıkardığınız zaman siz bunu neye eşitliyorsunuz? Buradaki toplam kütleyle buradaki toplam kütleye. Yani denklem olarak biz şunu yazıyoruz aslında. F net eşittir M bir artı M iki çarpı A. Hepsinde kütle farkının elli olması F net'in aynı olduğunu gösterir. Ama toplam kütlemiz sürekli değişiyor ve sürekli ne yapıyor? Artıyor. E, toplam kütle sürekli artarsa ivme ne yapar? Azalır. İvme azalırsa da eşit süre sonundaki hızımız daha küçük olur. Dolayısıyla burada doğru cevabımız toplam kütlenin en küçük olduğu yerde hız en büyük, toplam kütlenin en fazla olduğu yerde hızımız en küçük. Doğru cevabımız Adana. Newton hareket yasalarındaki bu soru çözümleri sizler için yeterli. İleride zamanımız olursa A Y T Fizik Soru Bankası'ndan da, Fizipedia'nın A Y T Fizik Soru Bankası'nda bazı sorular çözeceğim. Dolayısıyla bu konuyla alakalı herhangi bir probleminiz kalmayacak. Bu konularda daha karmaşık sorular var mı? Var ama ben bu meselelere girmeyeceğim. Çok fazla sınava paralel olduğunda ben düşünmüyorum. Bir dahaki konuda görüşmek üzere.